Sürekli gülüyor.
Tam mesela yapayım. Büyük miyiz oğlum?
Tam hareketi yaptırıyor. Sonra kaydayacaksın sağdan sola.
Adamın ismi
Yo, ona göre kadrajı.
Değil mi? Amacın ne senin ne gerek?
Komik alacağım.
Bitti.
Gömleğin düğmelerinin senkronunda bir sıkıntı var gibi.
Yok, o alttaki. Ha evet kaymış bir tane, doğru.
Peki.
Peki abi.
Başka biri, bambaşka biri mi?
Ya şimdi atma kısmını açıkçası ben beceremeyebilirim. Kurgudan çok anlayan biri
Yani görüntü burada çektiğimiz...
Ama böyle çok Polat Alemdar gibi.
Taha şeyi ne yaptın? El çantası nerede?
Arabada.
Niye arabada?
Sen koy dedin ya.
Kayınçosuyum, kirlenen namusumu temizlemeye geldim. Ama geç kalmışım. Sen ne ayaksın?
Eşarp yok muydu? Siyah eşarp demiştim ben. Arada kafa düşsün. Görüyor mu o kağıdı?
Görüyor. Yanına koydun ama nasıl görmesin?
Sen kimsin birader?
Kestik galiba.
Getirme beni oraya da gitsin. Tamam.
Neyse ki safir altınmış.
Ne? Safir mi?
Olmaz olmaz.
Gülmeyeceksin.
Ağlayıp gülmem arasında kalmış gibi duruyor.
Mezarlıkta olduğunuz her türlü belli zaten şu an.
Burada bir hikaye var.
Ama o hiç anlamıyorum.
Diğer sahneye alalım. Doldurmuş.
Hayda.
Nasıl? Şaka yapıyorsun. Hayda. Vallahi doldurmuştum ya.
Oğuzhan bir kameraya baksana. Ya Oğuzhan fazla seksi. Nasıl yapıyor?
Tamam. Annen rahmetli üvey kardeş.
Ya.
Mezarlıktan kız düşürmeye çalışanı da ilk defa görüyorum.
Sen kimsin birader?
Çok güzel başladı. Tam sigarayı üfleyip giriyorsun ya, muhteşemdi yani.
Annem rahmetlinin üvey kardeşiymiş. Ailem 5 aylıkken beni terk edince yanına almış. Ben ona rahmet Ali diye seslenirdim. O da beni yetimcik diye severdi. Nur içinde yatsın, iyi adamdı.
Ezberlemişim.
Gel gel. Bir kıl daha sağa olsa. Orta. Sen ortala ikisini. O ses tonu var ya. O işte.
Sen kimsin birader?
Lan. Artist. Ne yakışır olsun lan?
En son genç sana bakacak, sen de ona bak. Ne bakıyorsun oğlum diye ona çıkacaksın.
Hadi. Evet.
Ben burada tepki verdim.
Haydi devam.
Bu kendi nerede ısınıyor ya?
Güzel.
Oğlum oradan görür o.
Bebeğim görüyorum ben onu.
Görüyor musun?
Sen ya.
Görüyorum.
Kondikte de değil. Ya şöyle bir şey var usta. 3, 2, 1, kayıt.
He, saygı duruşu yapacağız. Üstüne de milli marşımızı söyleyeyim. Niye gülüyorsun oğlum?
Koşuyorsun yavaş.
Ama işte mesela bak oradaki görüntü devamını nasıl sağlayacağız?
Susun lan ya, susuyoruz burada değil mi? Devam.
Üstüne de milli marşımızı söyleyip.
Tamam, bir kez daha alabilirim.
Ne planmış lan?
Daha bilmediğin çok şey var Müzeyyen.